Merhaba arkadaşlar, ben size bugün bitirme projemi tanıtacağım. Adım Ebru Öztürk. Gebze Teknik Üniversitesi'nde okuyorum. Projemin adı Monte Carlo Yöntemlerinin Simülasyonu. Projemin tanımından bahsedecek olursam, Monte Carlo varyans azaltma yöntemlerini araştırarak, inceleyerek kıyaslanmasını içerir. Seçtiğim örnek problemler için simülasyonlar çizecek ve sonuçları gözlemlememize yardımcı olacaktır. Kullanıcının söylediği fonksiyonu verdiği x ve y noktalarına göre o aralıkta belirli bir olasılığa göre seçtiği yöntemle nokta sayısına göre simüle etmeye dayanır. Başlatılma nedeni daha çok eğitimsel amaçlı olup Monte Carlo yöntemleriyle fonksiyonu verilen aralıkta verilen nokta sayısına göre hesaplayarak simüle etmeye dayanır. İleride eğitimsel amaçlı olarak kullanmayı amaçlıyoruz. Varyans azaltma yöntemlerinden en az iki tanesini en optimum şekilde tahmin etmeye dayanacak projem. Projemin arayüzü ileride de göstereceğim gibi, çalıştırarak göstereceğim gibi bu şekildedir. Bu şekildedir. Daha sonra tekrar tanıtacağım. Arayüzümde girilen fonksiyonun grafiğini x ve y noktaları arasında çizecek. Nokta sayısı kadar nokta koyacak. Bu noktaları koymasındaki amaç Monte Carlo tahmini yapmaktır. Ve gerçek değer hesaplamasını da en çok noktaya göre yapmaktır. Bu da bir tane fonksiyon için Monte Carlo tahminim. Bir de çok nokta sayısına göre de gerçek değere yaklaşacağım için ona göre de Monte Carlo tahmini yapılmış. Bu da gerçek değer olarak alınmıştır. Bu da başka bir fonksiyon için arayüzüm. Onun için noktaların simüle edilmesi. Ondan sonra bu da sistem mimarim. Kullanıcı fonksiyonu belirler. Hesabı yapılacağı aralığı belirler. Nokta sayısı girilir ve varyans azaltma yöntemlerinden en az iki tanesi girilir. Ben şimdi size bir de programımı çalıştırıp arayüzümü nasıl kullanıldığını göstereceğim. Gördüğünüz gibi noktalarımı simüle etti. Fonksiyonunu çizerek, grafiğini çizerek. Belirli x ve y aralıklarında mesela burayı değiştirdiğimde 3 yaptığımda mesela bu aralıkta fonksiyonumu simüle edecek. Bu alt taraftan da fonksiyonumu değiştirirsem, mesela sin x yaparsam onun grafiğini aynı aralıkta değiştirerek gösterecektir. Gördüğünüz gibi noktaların renkleri farklı. Bunu da Monte Carlo tahminini yapmak için böyle belirledik. X ekseni ile grafik arasında kalanları kırmızı, dışındakileri de mavi yaptık. Çünkü bunları oranlayarak ve alanla çarparak Monte Carlo tahminimizi yapacağız.
Fonksiyonum bu şekilde. Arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkürler.